Şimdi e, siyasi bir haberle e, karşınızda olacağız sevgili izleyiciler. Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Başkanlığı olağanüstü kongre yaparak yeni başkanını seçti. Yapılan kongrede Seracettin Bedirhanoğlu oy çokluğuyla Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Başkanı seçildi.
bir on iki yirmi bir dönem yönetim kurulu çalışma raporunun ve hasat raporunun okunması ve görüşülmesi.
Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Başkanı Mehmet Kurukçu'nun on dört Haziran'da istifasının ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından alınan kararla aynı gün il başkanlığına Seracettin Bedirhanoğlu atanmıştı. Bedirhanoğlu da Cumhuriyet Halk Parti tüzüğü gereği partisinin il teşkilatını altı ay sonra olağanüstü kongreye götürdü. Seracettin Bedirhanoğlu'nun tek aday olarak girilen kongrede divan başkanı Nevaf Bilek oldu. Divan başkanlığının oluşturulmasının ardından seçime geçildi. elli dört delegeden çoğunun desteğini alan, daha önce genel merkez tarafından atanan Cumhuriyet Halk Partili Bedirhanoğlu yeni il başkanı olarak seçildi. Gerçekleşen seçim sonrasında açıklama yapan Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Başkanı Seracettin Bedirhanoğlu, bundan sonra yapılacak ilk seçimde iktidar olacağız. Van'dan da milletvekilleri çıkaracağız. Demokrasi, hukuk ve hürriyetleri genişleterek yeniden tesis edeceğiz. Kongremiz halkımıza, ilimize ve partimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bundan sonraki kongremizi genel başkanımızın katılımıyla spor salonunda yapacağız, diye konuştu.